Bu Ömer'in adaleti Celal Ağa. Her gün bu mezarı hatırlayarak, korkarak yaşayacaksın.
Kanla hileyle kazandığın her şeyi almadan sana ölmek yok.
Jandarmadan kaçar, Celal Ağa'dan kaçamaz.
Ben izin vermem.
İçinde iki baba var senin. Biri diğerine galip gelecek.
Ömer'le tekrar bir araya gelemezsek diye çok korkuyorum.
Kanla ekilmiş bir bahçeden çiçek çıkmaz. Tez elden kurtul bu sevdadan.
Cuma günü saat beşe kadar teslim olmaması durumunda aftan yararlanamayacak.
Hala teslim olmaması canımı sıkıyor İlyas.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Sen benimle misin değil misin?
Seninleyim.
Sultan!
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.